E, efendime söyleyeyim. Ne diyor ona, çok özür dilerim. Müşahitlik yapacağım yani. O, takip edeceğim sonuçları. Bizim diğer teşkilattaki arkadaşlarım birçoğu da gönüllü olarak gideceklerdir. Yani bunu biliyorum.
Yani bu konuda il yönetiminiz tüm illerde bir teyakkuzdasınız değil mi? Yani çünkü birlikten kuvvet doğduğunu hepimiz biliyoruz. Çünkü karşı taraf daha farklı bir şekilde geliyor biliyorsunuz.
Yani lafın tamamının kime söyleneceğini hepimiz biliyoruz Sinan abi. Seni seviyoruz. Allah razı olsun. Ee, ben de bir parti temsilcisi olarak bazı şeyleri çok açık söyleyememek durumundayım.
Eyvallah.
Sadece şunu söyleyebilirim ki Yeniden Refah Partisi Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın ezici bir üstünlükle bu seçimi kazanması için elinden gelen her şeyi yapacak. Bunu da Sayın Genel Başkanımızdan görebilirsiniz. Hiçbir programına yalnız bırakmıyor ve bütün milli görüşçülerden Sayın Cumhurbaşkanımıza desteğini ifade ediyor. Konuşmalarda e, yedili masa diye hitap ediyor. Mesela hiç altılı masa tabirini kullanmadı bizim genel başkanımız. Hatta yedili masa değil, yedili maşa diyor zaten. E, bizim bu konudaki e, görüşümüz çok net. Teşkilatlarımızda da herhangi bir problem eskiden olmadığı gibi iftira attılar bize biliyorsunuz. İşte yok bilmem kaç il başkanı istifa edecekmiş de Cumhur İttifakı'ndan rahatsızmış da. Aksine birçok arkadaşımız gözyaşı döktü. Müslümanlar omuz omuza. Hatta bizim birçok arkadaşımızın paylaşımlarını görebilirsiniz. İnançlı kadrolar omuz omuza diye. Ee, benim de var böyle bir tweetim. Biz inançlı kadroların omuz omuza.
Bu da Kazım kardeşim lafını bala getirdi. Bu çok eski bir sloganımız bu. Ben de sizin eski bir abiniz olarak İstanbul İl Başkan Yardımcısı Mahir Bey de beni gayet iyi tanır. Bu seçimde evet Mahir Karal selamını söyleyin.
Mahir Karal Bey mi?
Bu seçimde geldiler milletvekili adaylarımızla birlikte onları tek tek ben yardımcı oldum. Tabii kimse tanımıyordu. Bizim bulunduğumuz yer daha çok karşı cenahın yeriydi. Ve iyi de oy aldı. Yani bizim buradan bayağı şey yaptık.
Ben, ben daha fazla bekliyordum açık konuşayım. Ama e, alırız yine inşallah.
Yok, yok çok çok güzel oy aldı. Hiç, hiç bildiğin gibi değil. Bu şu demek ama babasının partisi işgal edildi. Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamızın partisini işgal edip ısrarla milli görüşçüyüm diye naralar atarak Cumhurbaşkanı, Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı'nı açıklarken Türkiye laiktir, laik kalacak sloganları attırıp yirmi sekiz Şubat'ta boncuk boncuk terletilen Erbakan hocamızın adeta kemiklerini sızlatırcasına evet e, bir vesaire sergileyen insana karşı Fatih kardeşimizin o küçükken babasının kucağındaydı ve biz ona Mücahit Fatih diye slogan atıyorduk ve yuvana dön gel gel dedik. En son Cenab-ı Hak müyesser etti. Şimdi yek vücut olarak bir ve birlik ve dirlik içinde inşallah irademizi fışkırtıp gerçekten bu insani devrimi gerçekleştirip dünyaya gerçekten e, yani dünyanın beşten büyük olduğunu göstereceğiz inşallah diyorum. E, Allah Allah yar ve yardımcınız olsun Kazım kardeşim.
Amin. Ya şunu söyleyebilirim. Ee, Türkiye'de milli görüşün temsil sorunu diye bir şey yoktur. Milli görüşün tek temsilcisi Yeniden Refah Partisi'dir. Yeniden Refah Partisi de milli görüşün temsilcisi olma, milli bir duruş sergileme noktasında üzerine düşeni yapmıştır. Bundan sonraki süreçte de yapacaktır. Biz ne milletimizin, ne bu ülkedeki Müslümanların, ne de bizimle aynı köklerden gelen insanların e, menfaatine ters düşecek bugüne kadar hiçbir şey yapmadık. Bundan sonra da asla yapmayız. Böyle bir oluşumun içinde dahi olmayız. Böyle bir şey bize teklif dahi edilemez. Onu söyleyeyim yani.
Çok sağ olun. Çetin Bey buyurun. Ondan sonra Savaş Bey kaldırmış. Çetin Bey buyurun.
Kazım Bey teşekkür ederiz. Ee, Savaş Bey'in bir sorusu var. Çetin Bey çok özür diliyorum. Savaş Bey'in size bir
Allah razı olsun. Çok sevdiğimiz bir kişilik. Fatih Erbakan'ın bundan bir on gün önce açık alan toplantısında şöyle bir kelime kullandı. Dedi ki C H P'li bir milletvekili e, bir dilekçe yazmış meclise, e, yemin töreninden sonra içeri bir dilekçe verecek. Dilekçenin içeriği şu: sabah ezanından rahatsız oluyorlarmış. Bu e, ezanların e, sesi kısılsın diye, mikrofonların sesi kısılsın diye. Tabii ki Fatih Bey'e oradan halktan ve gazetecilerden bir sual soruldu. Efendim gazete, e, milletvekilinin ismini verin. Dedi yok dedi. Yemin töreninden sonra dedi ben isim vereceğim. Böyle bir hadise geçmiş. Bilginiz var mı efendim?
Ya benim böyle bir konudan